Merhaba. Arkadaşlar, <laughs> bir ayı geçti artık. Yaklaşık 1,5 ay oldu ben evdeyim. Ve tabii ki hepimiz gibi ben de düşünüyorum yani ne olacak, ne zaman hayatımız normale dönecek ya da dönecek mi? Şimdi burada tabii ben yine bence şanslı azınlıklardanım. Çünkü bundan öncesinde de home office çalışan birisiydim. Çok ciddi bir etkileşim olmadı bende. Yani en azından her sabah kalkıp gittiğim bir yer yoktu. Şimdi şöyle bir tuhaflık hissediyorum. Benim gibi olmayan insanlar, yani işlerini yapabilmek, paralarını kazanabilmek için fiziksel olarak dışarıda olmaya, diğer insanlarla network içerisinde olmaya ihtiyaç duyan insanlar ne yapıyor? Yani bu sadece onlara ait bir kaygı değil. Onların yaşadığı bu üzücü durum nihayetinde hepimizi etkileyen bir süreç. Ta ki nasıl dünyanın öbür tarafında başlayan bir salgın bugün hepimizi enfekte ettiyse bu kaygı durumu da böyle kitleler halinde tümümüzü etkiliyor. Şimdi ben şöyle bir şey düşünüyorum. Bir defa öncelikle hem Avrupa'ya hem Amerika'ya hem de Çin'e ve orada neler olup bittiğine bakıyorum. Ve buralardan yapılan podcastleri dinliyorum. Bugün sabah Amerika'dan yapılan bir podcast'i dinledim. Orada biliyorsunuz bizden daha sonra enfekte oldu ama Amerika sayı olarak bizim yani yaklaşık 4 katımız büyüklüğünde bir ülke ve tabii ki enfekte sayıları da bu oranda daha fazla. Yani 3 katımız, 4 katımız ve hala daha tam olarak pik yapmış durumda değil. Bizden daha sonra başladığı için. Şimdi orada şu konuşuluyordu. Yani diğer ülkelerin durumlarına bakıldığında işte Avrupa'ya özellikle hani sosyal mesafenin bırakılan sosyal mesafenin işe yaradığı, yani işte okulların kapatılması, hastanelere konulan mesafe vesaire işe yaradığı görülüyor. Ama hani sıfırlamıyor durumu. Peki Çin'de durum ne? Yaklaşık galiba 76 gün sürmüş orada. Yani her şeyin başlaması, pik yapması ve şu anda kısmen de olsa normale dönmesi. Ama şöyle bir şey gelişmiş orada. İnsanların telefonlarına yüklenen bir app var. Bu app hem sizin kişisel sağlık geçmişinizi içeriyor, hem de lokasyonunuzu, işte şu an neredesiniz bunu gösteriyor. Dolayısıyla siz herhangi enfekte olmuş bir başka insanın bulunduğu bir yere girdiniz mi, girmediniz mi bunu size gösteriyor. Ve de bir dekoderi var. İşte herhangi bir public yere gireceğiniz zaman, bu işte yani kamusal alana gireceğiniz zaman işte metro olur, market olur, hastane, okul vesaire. Bu aplikasyonunuzdaki dekoderi scanner'a okutuyorsunuz. Ve yeşil olmazsa içeri alınmıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani işte bunu oradaki bir Çinli kızla konuşuyorlardı. Onunki yeşil hala. Bu yüzden kendini şanslı hissediyor. Ama düşünebiliyor musunuz? Yani enfekte olabiliriz. Yani mesela benim şu anda çevremde var tanıdığım enfekte olmuş ve işte 14 gün evde karantinada duran ama kendini iyi hisseden, yani ayakta atlatan o şanslı azınlıklardan biri olan var ve mesela bu arkadaşım artık enfekte olduğu için oralara giremeyecek mi? Ya da biz de hakikaten yani test oldunuz mu? Ben olmadım. Zaten yeterli sayıda test yok. Belki de enfekteyizdir ve ayakta atlatır durumdayızdır. Ya bu pek insani değil gibi geliyor bana. Kıza soruyorlar peki bu durum size kendinizi nasıl hissettiriyor diye. Kızın cevabı güvende hissediyorum oluyordu. Yani Türkiye'de de muhtemelen böyle bir şey olsa kendini işte çocuğu için, ailesi için güvende hissedecek insanlar olacaktır. Evet. <laughs> Ama düşünebiliyor musunuz? Yani o scanner'dan kırmızı okunuyorsunuz diye içeriye giremiyorsunuz. Ben çok mesafeliyim bu duruma. Yani benim kabul edebileceğim bir şey değil şu an. Her neyse, bunun dışında işte konuşmanın başında söylediğim gibi hadi ben zaten uzaktan ve evden çalışma sistemin içerisinde olan bir insanım. Peki bunun içinde olmayan insanlar ne olacaklar? Biliyorsunuz her gün Instagram'da çok ciddi canlı yayınlar yapılıyor. İşte ekonomi hakkında ya da işte çok fazla spiritüel konular, meditatif konular, iş fikirleri, brainstormingler. Ben de böyle girip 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 çıkıyorum şey gibi önceden hani <laughs> cumartesi geceleri böyle kulüp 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 dolaşır gibi. Şimdi de canlı yayından canlı yayına böyle geziniyorum. Orada ilgimi çeken şey olduğunda tabii ki kalıyorum. Dün de yine böyle bir şeydi. Çok fazla katılımcı yoktu. Yani çok fazla yoktu dedim. Yine bir 200 civarındaydı. Ama böyle 4000'leri gördüğüm canlı yayınlar olduğu için bu yine görece daha az gibi hissettirdi bana. Şöyle bir şey konuşuluyordu. Taraflardan biri kuaför ve diyor ki ben ne yapacağım? Yani biz dükkanlarımızı kapattık ve şu anda çalışamıyoruz. Ne yapacağız? Konuşmacı da yani tanıdığım ve çok sevdiğim, çok akıllı da biri. Kerem Dündar, Doktor Kerem Dündar, sinir bilim uzmanı şöyle bir öneride bulundu. Diyor ki sizin aslında şu an dükkanlarınız kapalı değil, açık. Sadece müşteriniz gelmiyor. Böyle düşünün ve ne yapardınız? Mesela şu an benim aklıma gelen diyor, neden kuaförler birleşerek kuaförüm nerede diye bir aplikasyon yapmıyorsunuz? Aynı yemek sepeti gibi. Yani insanların lokasyonlarına bağlı olarak sizlere ulaşabileceği ve almak istedikleri hizmetlerle alakalı fiyatları, teklifleri görüp evlerine de çağırabilecekleri.
Şimdi düşünüyorum ya, hakikaten yani neden olmasın? Çünkü düşünsenize işte saç boyama, tırnak bakımı vesaire gibi. Tabii ki hani bu aplikasyona taşındığı için fahiş fiyatlar olmayacak. Normal kuaförlerden aldığımız hizmet bedelleri gibi olacağını düşünün. Sirkülasyon arttıkça bu buna evrilecektir. Zaten hani lokasyon olarak yakın yerlerden geldiğinde herhangi bir zaman ve yol kaybı çok ciddi olmayacağı için ya da şu anki yokluk durumundan en azından bir mesafe atlatacağı için bence çok yapıcı bir çalışma. Açıkçası böyle bir iş gelse bana yani PR olarak herhalde bunu inanılmaz cilalarım. Çünkü çok yaratıcı bir iş fikri. Her yere duyururdum yani. Neyse, sonra ben kendimce düşündüm. Yani böyle bir hizmet veriliyor olsa ben bunu alır mıyım? Belki şu an yani çok core olarak şey diyebilirsiniz ya zaten evlerden çıkamıyoruz, ne kuaför Allah aşkına, saçını da kendin boya gitsin. Ama bu uzun vadede böyle yani buna evrilebilir. Kastettiğim şey şu. Hakikaten yani devlet de açıklama yapsa ve biz işte Wuhan gibi atlattık, artık belirli bir seviyede ilerliyor, yani düştü, tehlike azaldı. Hepiniz hani bu işte normal hayatımıza ne zaman döneceğimiz dediğiniz şeye bir anda dönebilecek misiniz? Ya bir anda böyle evet 20 kişinin oturduğu bir kuaföre gidip bir fön çektirmeye geldim diyebilecek misiniz? Bence bayağı bir süre bunu diyemeyeceğiz. Yani yeni alışkanlıklar edineceğiz diye düşünüyorum. Ve bu da bu kuaför hizmeti de böyle bir şey olabilir. Yani ben bilsem ki gerçekten çok güvenlikli bir şekilde gelecekler. İşte hani şu beyaz elbise, böyle astronot gibi elbise giyiyorlar ya. <laughs> Böyle maskeli, ayda yürür gibi. O veya ona benzeri bir şeyle eve gelip benim almak istediğim hizmeti verip gideceklerini bilsem ben alırım. Yani bunu tercih ederim kuaföre gitmektense. Ve bence hani kuaför benzeri hizmet veren pek çok yer verdiği hizmetlerle alakalı bu tip mobil aplikasyonlara kendilerini evriltmeliler. Ve de günümüzde hala bu tip yazılımlar yani görece pahalı olduğu için tek başına bireysel hareket etmek yerine lokasyon bazlı hakikaten birleşerek yapılabilecek bu tür çalışmalar çok daha uygun, ucuz, yani hizmeti alan açısından da daha efektif, veren açısından da daha efektif olacak diye düşünüyorum. Yani böyle çok benzersiz işler, işte kuaförün bile nasıl dijitalleşeceği bu şekilde olabilir gibi geliyor bana. Bunun bir benzeri dün de bir başka hekim arkadaşımla yine tesadüfen konuşurken o da bana yine şey söylemişti. İşte senin yaptığın iş gereği dijitale daha kolay taşınabilirsin zaten o taraftasın aslında. Peki biz ne yapacağız hekimler yani? Bizim dokunmamız, duymamız, dinlememiz gerekiyor. Bence orada da aslında aynı sistem. Yani en azından ilk muayene aşaması için Düşünsenize yani evden Skype gibi bağlanıp hekiminize ve tabii ki sizin bütün sağlık geçmişiniz bu sisteme yüklü oluyor olacak. Ve belki de hatta ailenin genetik geçmişi. Yani hekim online randevu aldığında genetik olarak kiminle konuşuyor, yani yatkınlıkları neler, işte yaşı, kilosu, sigara kullanım alışkanlıklarının tümünü görüyor olacak zaten. Yani risk faktörlerini görüyor olacak ve şu an içinde bulunduğu hastalıkla alakalı semptomları da dinlediğinde zaten de test isteyecek. Yani bakıp dinleyip tamam bu ilacı yazıyorum diyen pek yok yani. Bilmiyorum, siz böyle bir hekim <laughs> gördünüz mü? Hani gözünden anlayan. Pek yok. Olmaması da zaten daha mantıklı. Yani öncelikli bir testler isteniyor. Kan testi, idrar testi vesaire. Ve bu da yine çok steril bir laboratuvar ortamında yapılıyor olsa, yani ön görüşmeni, muayeneni sen internet ortamında yaptın. Sonra yüksek sağlık güvenlikli bir laboratuvarda testlerini oldun ve testlerini yine dijital ortamda buraya taşındı. Sanki hekim bile bir noktaya kadar dijitalden hasta görebilir gibi geliyor bana açıkçası. Yani çünkü uzun vadede ben bu salgının bize dijitalleşmeye nasıl adım atmak zorunda olduğumuzu net bir şekilde gösterdi diye düşünüyorum. Zaten benim kendi uzmanlık alanımda, yani PR çalışmalarında geleneksel medya bir süredir eski prestijini kaybetmiş durumda. Yani prestij belki burada doğru olmadı. Yani daha sirkülasyon diyeyim. Yani satış adetleri. İnsanlar gazeteye dokunmaktansa dijitalden, com.tr'lerinden girip okumaya, televizyonları, haber, belki ana haber evet belirli saatlerde hala izlenmeye devam ediyor ama diğer bütün programların YouTube'dan devamlarını, tekrarlarını izlemeye adapte oldular. Özellikle belirli bir yaş kuşağı. Yani işte şöyle söyleyeyim, belki 50 yaşı ve daha genç, yani işte sıfırdan 50 yaşa kadar. <laughs> Sıfır olunca da bebekler de değil ama 2 yaşında bile büyüterek izlemeye başladık artık biliyorsunuz. Dolayısıyla ben zaten yüzümü dijitale dönmüş durumdayım. Yani bir markayla çalışmaya başladığımda öncelikli olarak onu dijitalde ve sosyal medyada nasıl lanse edebileceğim, nasıl duyurabileceğim, nasıl viral olabilecek fikirler geliştirebileceğimi düşünerek çalışmalar yapıyorum. Bunun diğer mesleklere de bu şekilde taşınacağını düşünüyorum. Yani ben böyle düşünüyorum ve özellikle şu Wuhan'daki dekoderle <laughs> yeşilsen içeriye girebilirsin, değilsen giremezsin beni bugün yani hakikaten şok etti. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs>